Merhaba, bu videoda size akıl zeka oyunları zeka geliştirir mi? Akıl zeka oyunları hangi amaca göre kullanılıyor ve hangi amaca göre kullanılması gerekiyor? Bu konularda bazı bilgiler vereceğim. Sizin de bildiğiniz üzere akıl zeka oyunları son yıllarda popüler bir şekilde kullanılıyor ama hangi amaca uygun şekilde kullanıldığı maalesef belli değil. Yani bu durum bir problem ortaya çıkarıyor. Özellikle çocuklar yapabildikleri oyunları, başardıkları oyunları daha çok oynamak isterler ve bu oyunları oynarken daha çok mutlu olurlar. Siz de şöyle düşünebilirsiniz. Benim çocuğum bu oyunu çok güzel oynuyor, çok başarılı, bu oyunu çok seviyor diye birlikte mutlu olabilirsiniz. Ama buradaki kilit nokta şu. Oynadığınız oyun çocuğunuzun yaş düzeyine uygun mu ve çocuğunuzun hangi ihtiyacını karşılıyor? Bu çok önemli. Mesela çocuğunuzun bir dikkat problemi olmadığı halde hep dikkat oyunları oynuyorsanız çocuğunuzu boşuna meşgul etmişsiniz demektir. Ya da görsel eşleştirme ve hafıza oyunları daha çok sağ beyin aktivasyonunda gerçekleştiği için 8 yaş öncesinde oynanması daha çok faydalı olur. Sizin çocuğunuz 8 yaştan büyükse ve siz çocuğunuza daha çok bu oyunları oynatıyorsanız çocuğunuzun sağ beyni daha çok gelişmiş olduğu için muhtemelen daha çok başarılı olacak. Özellikle 8 yaştan sonra soyut düşünme yeteneği gelişmeye başladığı için, yani sol beyin gelişmeye başladığı için buna göre oyunlar oynatmanız gerekiyor. 13 yaşındaki bir çocuğun gerçekten görsel hafıza problemi yoksa görsel hafıza ve eşleştirme oyunları oynatmanız çocuğunuzu boşuna meşgul etmeniz anlamına geliyor. Bu konuda bazı tespitlerde bulunup ona göre çalışmalar yapmanız gerekiyor. Peki ne gibi oyunlar var? Biraz bunlardan bahsedelim. Akıl zeka oyunları benim yaptığım kategoriye göre 3 gruba ayrılır. Bunlardan birincisi kutu oyunları dediğimiz genelde piyasada satılan, değişik isimlerde olan, içinde değişik materyallerin olduğu, tek bir şekilde ve grup şeklinde oynanılan oyunlardır. İkincisi sadece kalem kağıtla oynanan oyunlardır. Bunlar bulmaca tarzı oyunlar olabilir, dikkat oyunları olabilir, kelime bulma oyunları olabilir gibi bazı kalem kağıt oyunlarıdır. Üçüncü oyun ise hareketli oyunlardır. Bunlar da hem tek ve hem de grupla şeklinde oynanan eğitsel oyunlardır. Geçmişte oynanan geleneksel oyunlar da buna dahildir. Eğitim ortamında kullanılan oyunlar da dahildir. Yapılan araştırmalara göre akıl zeka oyunları düzenli bir şekilde çocuklara oynatıldığında zeka puanında artışlar görülmüştür. Ama burada bizim dikkat etmemiz gereken çocuğunuzun hangi zeka alanının desteklenmesi gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Bu da kesin bir şekilde zeka testleriyle ortaya çıkarılabiliyor. Gözlem yoluyla da ya da öğretmenlerin söylemesiyle de bunlar biraz ortaya çıkarılabiliyor ama uzmanların uyguladığı zeka testleri ya da doktorların uyguladığı testlerle bunlar ortaya çıkarılabiliyor ve buna göre oyunlar oynatıldığı zaman çocuğunuzun zeka puanlarında artış görülmeye başlanabiliyor. Peki zeka oyunlarının ne gibi faydaları vardır? Biraz bunlardan bahsedeyim.
Zeka oyunları zekayı aktif tutarak öğrenmeyi kolaylaştırıyor. Çünkü nöron bağlantılarını daha çok geliştiriyor, zihni dinç tutuyor. Çocuğun planlı bir şekilde hareket etmesini sağlıyor, öngörüyü geliştiriyor, unutkanlığa iyi geliyor, hafızayı geliştiriyor, konsantrasyonu ve dikkat kalitesini geliştiriyor. Çözüm üretme ve çok yönlü düşünme yeteneğini geliştiriyor. Yeteneklerin sınırını tanımaya başlıyor. Araştırma yeteneğini geliştirerek ezbercilikten uzaklaştırmaya başlıyor. Başarısızlıklarda yılmamayı, tekrar denemeyi, kuralları anlamayı, sıra beklemeyi öğretiyor. Sistemli düşünme alışkanlığını sağlıyor. Akıl zeka oyunları eğitim yanında çocuğun bazı yeteneklerine de katkıda bulunuyor. Problem çözme, analitik düşünme, neden sonuç ilişkisinde bulunma, strateji geliştirme gibi bazı yeteneklere katkıda bulunuyor. Akıl zeka oyunları oynatmanızda dikkat edeceğiniz en önemli nokta biraz önce söylediğim gibi çocuğunuzun yaşına uygun mu ve hangi ihtiyacını karşılıyor? Bu önemli. Akıl zeka oyunlarını seçerken buna göre seçmeniz gerekiyor. Bazı oyunlar stratejik düşünmeyi geliştirir, bazı oyunlar dikkati geliştirir, bazı oyunlar ise problem çözme becerilerini geliştirir. Burada önemli olan çocuğunuzun hangi ihtiyacına uygun bir şekilde oyun oynatmanız ve buna göre çalışmalar yapmanız. Çocuğunuza uygun bir şekilde oyunlar seçmeniz dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.